Alo Hakan Bey. Merhaba. Ee, bakın hemen cezaevini arayın. Babamın hayatı tehlikede. Ya, ya bilmiyorum ama bak biri öldürmeye kalkışacak. Hemen arar mısınız?
Tamam avukat bey. Sakin olun. Tamam ben şimdi baktırıyorum. Cafer! Cafer!
Buyur müdürüm.
Cafer, şu Ahmet Sayar'a bir bak bakalım neredeymiş.
Hemen müdürüm.
İyiyim.
Adamlar nerede? Adamlar nerede?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, beni bıraktılar buraya. Bilmiyorum, ne oluyor Kerem, ne oluyor? Ha? Ne oluyor? Ne?
Baştan beri bunu planladı.
Ne?
Baştan beri bunu planladı.
Kim?
Bak babamı öldürecekler. Gel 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 gel. Hadi hadi hadi.
Kerem, ne oluyor ya? Ha? Niye böyle bir şey yapıyor? Ne oluyor?
Baştan beri bunu planlıyordu ve ben göremedim. Eve bırakayım seni.
Sen nereye gideceksin?
Bir arkadaşa.
Kerem ya. Yapma lütfen. Gitmeyeceksin değil mi?
İnanmıyorsan istersen sen de gel.
Ya niye gidiyoruz? Niye polise gitmiyoruz? Her şeyi anlatmıyoruz?
Aslında fikrimi değiştirdim. Gelme.
Kerem. Kerem, bir daha düşün ne olursun ya. Lütfen. Ne geçecek eline söyler misin? Sakin.
Aksel!
Bugün de kapı. Herkes kıracak bir.
Aksel!
Ne oluyor sana be?
Kerem'ime bak sen, Zeynep'i seçmiş.
Hop Kerem abi! Bırak! Ya hayır Kerem! Kerem bırak! Yapma, yapma. Kerem! Ne yapıyorsun? Kerem! Öldüreceksin! Bırak! Bırak! Kerem! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Öldüreceksin sen!
Ne oldu lan, katil baban kıymete mi bindi? Ha?
Ya geri zekalı mal.
Kerem.
Ben ondan kurtulmaya çalışıyorum salak.
Ha, ha, tabii doğru.
Kerem hadi.
Git şimdi o katil babanın yanına yürü.
Bak sen bir daha böyle bir gerizekalılık yap, öldürürüm seni, anladın mı?
Yürü hadi yürü. Bunların hesabını polise vereceksin sen.
Ne yaparsanız yapın lan.
Kerem. Abi.
Tamam. Geçti.
Bana bak.
Yok bir şeyim.
Bak bana bir.
Yok bir şeyim.
Zeynep. Zeynep lütfen polise gitmeyin.
Yalvarman için seni mi yolladı?
O senin babanı falan öldürmek istemedi. Üzmek için yaptı sadece.
Tamam sus.
Zeynep bak burada bu konuyu kapatalım. Tamam mı? Polise falan gitmeyin. Bak zaten çok kötü durumda. Bir de bunun üstüne hapse girerse ne olur? Lütfen Zeynep. Bu konuyu burada kapatalım. Ben eminim Aksel bir daha hiçbir şey yapmayacak. Ama lütfen polise gitmeyin. Tamam mı?
Zeynep hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.